Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Kışlık hazırlıklar başladı arkadaşlar. Benim için daha durmak yok. Garnitürden başlıyorum. Havuçlarımı güzel yıkadım. İnce ince doğradım. Kuşbaşı kuşbaşı haşladım. Patatesimi de aynı şekilde doğrayıp haşladım. Bezelyelerimi de haşladım. Burada da biraz az geldiler. Bunlar da havuçtan da sadece e, bezelye haşladım. Patatesim biraz çok geldi. Buna katacağım. Şimdi bunları güzel karıştıralım. Çok da hırpalamayalım. Eşit bir şekilde olsunlar. Şimdi bakacağım bunların patatesi yani eşit mi olacak. Ondan sonra da onları koyacağım. Bunları koyacağım. Eğer patatesi çok görünürse diğer malzemelerimi de üzerine alacağım arkadaşlar. Lütfen beğenmeden, abone olmadan geçmeyin. Bakın patatesi çok görünüyor. Mecbur bunu da alacağım üzerine. Bir taraftan Eren yanımda, bir taraftan dışarıdaki kumrular içeri giriyor arkadaşlar. Görseniz ev harika. Şu anda ayağımın altında kumru olabilir. Masanın altında kumru var arkadaşlar. Camdan içeri giriyorlar. Alışmışlar. Yem veriyorum ben onlara. Onlar için hususi bulgur alıyorum. Biz bulguru fazla tüketmiyoruz. Ee, dokunuyor bize. Bu şekil. Güzel karıştırıyoruz. Kavanozlarımı güzel kaynar suyla yıkadım. Kapaklarımda sıfır kapak kullanacağım. Böyle şeyleri yaptınız mı arkadaşlar? Lütfen sıfır kapak kullanın. Her sene kapağınızı değiştirin. Lütfen beğenmeden geçmeyin. Abone olmadan hiç geçmeyin. Kanalıma da gelenler hoş geldi, sefa geldi. Sağ olsunlar. Bayağı kişiler geldi. Yazarsanız da sevinirim. Şimdi bunu karıştırdık. Güzel. Her taraf eşit oldu. Şimdi kavanozlarıma dolduracağım. E, niye e, haşlamalarını göstermedin demeyin arkadaşlar. Çünkü bu video çok uzun oluyor. Gene de uzun olacak. Ben çok uzun olmasını istemiyorum ama yine de uzun oluyor. Görüyorsunuz bu şekilde doğradık. Hepsini üçer dakika haşladım arkadaşlar. Üçer dakika, üçer dakika haşladım, aldım. Şöyle kavanozuma da şöyle suyum da şu anda kaynıyor arkadaşlar. Bunu bu tarafa almam gerekiyor. Suyum da kaynıyor. Hepsini dolduracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra kaynar sularını koyup kapatacağım arkadaşlar. Vakumlayacağız.
Çok da olmasın. Şöyle boğaz boğumuna kadar olması yeter. Şu şekil bakın. Kışın da her şeyde kullanabilirsiniz. Tepsi yemeklerinde, ondan sonra salatalarınızda, yoğurtlu salatalarınızda her şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yazın, yapın, böyle kenara atın arkadaşlar. Boş zamanınız varsa, çalışmıyorsanız. Ben de ilk defa yapıyorum. Ee, başka şeyler yapıyordum ama garnitürü ilk, ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Biraz daha alıyorum gene. Bakın bu şekil. Böyle. Ben bunların hepsini doldurayım. Kavanozların hepsini doldurdum. dokuz kavanoz çıktı arkadaşlar. Bakın şu kadar tuz koyacağım üzerlerine. Böyle bir çay kaşığı kadar tuz koyacağım. Tadı olsun diye. Hepsinin üzerine aynı eşit derecede biraz da şeker koyacağım. Şu kadar da şeker. Çok koymaya da gerek yok. Bu şekil. Sonra da kaynar sularını koyup ağızlarını kapatacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle kaynar suyunu dolduruyorum. Vakumlamaya bırakıyoruz. Kapaklarım sıfır. Böyle her zaman bak iki, üç. Ters tarafa kapatıp kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Yine dolduruyorum kaynar suyumu. Yine sıfır kapağımı koyuyorum. Bakın bir, iki, üç. Tamamen bu sefer ters tarafa kapatıyoruz. Bakın bu şekil bir tane daha yapıyorum. Suları iyice kaynattım. Vakumlamaya bırakıyoruz böyle ters çevirerek. İnşallah kışın afiyetle yeriz. Sağlık olur yiyenlere. Misafirimizden yeriz, komşumuzdan yeriz, ailemizden yeriz. Kimle yerse, kim yerse bunlardan herkese sağlık olsun inşallah. Buradan da Fatma Hanım'a çok geçmiş olsun diyorum. O kendini biliyor. Instagram'dan konuştuk. Çok üzüldüm. Rabbim Şafi isminden bütün hastalara şifa versin. Benim arkadaşıma da, bacıma da, oğluna da şifa versin inşallah.
İyice kapatıyoruz. Böyle ters çeviriyoruz. Garnitürlerim hazır arkadaşlar. Güzel. Ee, ters çevirdim. dokuz tane oldu biliyorsunuz. Harika oldular. İnşallah sağlıklı yemek nasip olur. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Destek vermenizi çok istiyorum arkadaşlar. Ee, gelirseniz, destek verirseniz çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Kanalıma kim destek veriyorsa Allah razı olsun. Lütfen görüyorsanız abone olmadan geçmeyin. Beğeni yapmadan geçmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.